Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Günümüzde artık cep telefonları hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldiler. Ve gerek bankacılık uygulamalarıyla, gerek devlet uygulamalarıyla, gerek sosyal medya uygulamalarıyla artık yanımızda cep telefonumuz olmadığı zaman neredeyse hiçbir şey yapamıyoruz. Yani bu cihazlar artık lüks olmaktan öte bir ihtiyaç haline gelmiş durumdalar. Peki bunların ucuzlarıyla pahalıları arasındaki fark ne? Elbette ki kalite farkı var. Günümüzde cihazların performansları oldukça yüksek düzeylere ulaştılar ve eğer oyun gibi özel amaçlar taşımıyorsanız performans anlamında 6 ya da 8 GB RAM'i olan ve 128 GB hafızası olan bir telefon genel olarak size yeterli gelebilecektir. Ancak işin içerisine kamera girdiği zaman, biraz performans girdiği zaman, sağlamlık girdiği zaman işler değişiyor tabii ki. Plastik kasalı bir telefon ile metal kasalı bir telefonun sağlamlığı oldukça farklı olabilmekte. Bu konuya diğer videolarımda da değindiğim üzere bu metal kasalılık ya da plastik kasalılık durumu çerçeveyle ilgili değil arkadaşlar. İçerisindeki kasanın temel sağlamlığından bahsediyoruz. Ve tabii ki bu içeride kullanılan malzeme metal bile olsa eğer ince bir metal kullanıldıysa plastikten daha zayıf bir konuma da düşebilmekte. Bu yüzden belli başlı modelleri almakta fayda var diye düşünüyorum. Bu modellerle ilgili tavsiye videoları paylaşıyorum zaten. Ayrıca yorumlarda da bana sormaktasınız ve mümkün olduğunca cevap vermekteyim. Bunlar hep ithal olarak temin edilen ürünler. Böyle oldukları için de bunları her bozulup değiştirdiğimiz zaman yurt dışına döviz göndermekteyiz ve bu döviz kurunda zaman içerisinde ciddi artışlara sebebiyet verebilmekte. Her ithal ürün gibi bizim paramızın değerini düşürmekte. Kullanıcılar ise bu duruma kendi taraflarından bakmaktalar ve isteniyor ki aldığımız ürün uzun yıllar boyunca bize hizmet edebilsin. Mümkünse bir kere alalım, en azından 3-5 yıl kadar bizi tekrar uygulamaları aktarmakla, yeniden kurulum yapmakla vesaire gibi sebeplerle uğraştırmasın. Ve en önemlisi içerisine yüklemiş olduğumuz belgelerimiz telefon bozulması nedeniyle kaybolmasın. Çünkü artık hepimizin telefonlarımız kırılıp bozulduğu zaman ciddi anlamda işlerimiz aksamakta. Peki buna rağmen faturalı cihazlar almak dururken neden insanlar kendilerini daha fazla uğraştıran yurt dışı cihazları tercih etmekteler? Bu videomuzun konusu biraz da bununla ilgili. Buna şöyle bir temelden başlamak istiyorum. Diyelim ki bir cep telefonu satın almak için farazi olarak konuşuyorum. 100 bin liraya bir mal satın aldınız ve bu malı 200 bin liraya sattınız. Dediniz ki aradan kazandığım 100 bin lira parayla cep telefonu satın alırım ve bu ayki geçimimi de iyi kötü sağlarım. Fakat bu işin vergilendirme kısmı var. 100 bin liraya alıp 200 bin liraya sattığınız üründe 100 bin lira kar etmiş görünüyorsunuz. Bu karın üzerinden %20 KDV alınmakta. Kar oranlarına göre değişmekle birlikte Ortalama %30 civarında da gelir vergisi alınmakta. Gitti mi %50? Yani 100 bin lira kar etmiştiniz, 50 bin lirası gitti. Bunun fatura ücreti var, muhasebe ücreti var, %5 civarı banka komisyonu var. Elinize 50 bin lira da kalmadı. Bakın bunu sadece esnaf bazında, tüccar bazında da değerlendirmemek lazım. Bunun ekonomiye yansıması maalesef bu şekilde ve işçisi de devlet memuru da bu şekilde etkilenmekte aslında bundan. Anlattığım şey birçok kişinin kafasını karıştırabilir. Ama yine de zannetmesinler ki vergileri sadece esnaf ödüyor da işçi ödemiyor, memur ödemiyor. Ya da memur ödüyor da esnaf ödemiyor. Onu da geçtim. Gayrimenkul geliriniz bile olsa onun üzerinden de aynı oranlarda yaklaşık vergiler kesilmekte. Tabii ki vergi vermek bizim vatandaşlık görevimiz. Karşılığını yol, savunma sanayi ve askeri giderler, eğitim vesaire olarak geri aldığımızı düşünüyoruz, öyle değil mi? Ancak bu konuda empati kurarak bir yere varamayız. Sonuç olarak bize yansıması önemli bizim için. Elimize diyelim ki bu 100 bin liraya alıp 200 bin liraya sattığımız maldan, yani 200 bin liralık ticaretten 45 bin lira net kar kaldı. Ve dedik ki 45 bin liralık bir cep telefonu alalım kendimize. Burada parantez açarak şunu söylemek istiyorum ki 200 bin liralık ticareti her vatandaş yapmıyor. Yani biz biraz yüksek bir örnek verdik ve doğal olarak kimsenin eline de 45 bin lira net kar kalmıyor bir tane ticaretten. Bunu 200 bin lira değil de 20 bin lira olarak değerlendirecek olursak elimize kalacak para 4500 lira olur. Neyse biz 200 bin üzerinden devam edelim. Bunun üzerinden sosyal kesintiler falan da var. Ayrıca cep telefonu kullanmak için sadece cep telefonu almakla yetinemiyoruz. Operatörlerin aylık ücretleri aldı başını yürüdü. Bugün en basit bir hattın kullanımı aşağı yukarı 200-250 lira olarak size yansımakta. Bunları da geçtik. Telefon alacağız. Baktığınız zaman 45 bin lira elinize kılçıksız kalmış olsa bile 45 bin liraya hangi telefonu alacağı konusunda insan tereddüt yaşıyor, öyle değil mi? Ve insanlar diğer giderlerini de düşündükleri için ister istemez şunu mu alsak da daha düşüğe mal etsek, bunu mu alsak da daha fazla dayansa gibi tereddütlere girmekteler. Bir de işin içerisine markaların 3 ayda bir çıkardıkları ürünleri arasında kaybolup gitmek gibi bir sorun girmişken bu kez işler içinden çıkılmaz bir hale almakta. Ve insanlar dünyadaki cep telefonu trendlerine bakarak hareket ettikleri için gerek YouTube reklamlarında gerek diğer reklamlarda takdir edersiniz ki en üst modellerin kamera kıyaslamaları yapılıyor ve sanki 10-15 bin lira segmentindeki cihazlar hiçbir işe yaramazmış gibi lanse ediliyor. Bir taraftan da bakacak olursak, yani buna üretici gözüyle baktığımız zaman 15 bin liralık telefonun piyasa satış fiyatı döviz bazında 500 dolar bile değil. Bundan 10 yıl öncesinde insanlar 1000 dolarlık ürünleri daha rahat alabilir şekildeydi. Çünkü dövizin fiyatı düşüktü. 1000 dolarlık bir ürün aşağı yukarı 1800 lira 2000 lira bandında bir rakama gelmekteydi. Bugün ise 1000 dolarlık bir ürün 35 bin lirayı bulmakta. Bu sürede vergilerin de biraz daha katmerlendiğini düşünecek olursak, insanlar bir de bakıyorlar ki 70 bin liralık ürünün normalde Türkiye'ye yurt dışı olarak girme fiyatı 35 bin lira. Bir ticareti yaparken 200 bin liralık bir riske girdim. 35 bin lira benim için az bir para değil diye düşünmeye başlıyor herkes. Ve tam da burada yurt dışı ürünler rağbet görmeye başlıyor. Peki bu yurt dışı ürünlerin hiç mi bir problemi yok? Var tabii ki. Cihazın üzerinde tanımlı her IMEI numarası 4 ay kullanıma açık. Ondan sonra ulaşıma kapatılmakta. Devletimiz diyor ki ya sen buna ya 30-40 bin lira bir vergi vereceksin, kaydettireceksin ya da bunu kullanamazsın. Zaten kimse 15 bin liralık telefonu getirip de üzerine 30-40 bin lira vergi verip kaydettirmeyi düşünmez herhalde. Bu kez yazılım yoluyla bu IMEI problemini aşma durumları başlamakta. Bu durum suç olmasına rağmen piyasada rağbet görmeye başlamış şekilde. Tabi bu sadece pahalı modeller için geçerli değil. Alım gücüne göre değişiyor. Kimi insan 5000 liralık modeli getirip cihazına yazılım attırıp kullanmak peşinde. Kimisi 40 bin liralık modeli getirip aynı şeyi yapmak peşinde. Yazılım atıldığı zaman cihazlarda tabii ki de açıklar oluşabilmekte. Çünkü cihazınıza fabrikanın yüklemiş olduğu ROM değiştiriliyor bu şekilde. Yeni atılan ROM ise cihazı fabrikasyon garantinin dışına taşımakta. Yani güvenlik açıkları vesaire yaratabilir. Cihazlarınızda çökme olabilir, donma olabilir, kapanıp tekrar açılmama gibi problemler de olabilir. Çekim sorunları meydana gelebilir. Yine de günümüzde 35-40 bin liralık farklar düşünüldüğü zaman bu tür riskleri göze alabilmekte insanlar. Çünkü geçim zorlaştı. Bahsettiğimiz rakamlara bir ay geçinenler var ve hak vermek gerekiyor kendilerine. Diyebilirsiniz ki bir ay bu paraya geçinen de o telefonu almasın. Bu hem haksızlık olur hem de bunu diyen insanlar sanırım kendilerinin ya da çocuklarının pahalı telefonlar alarak nispet yaparcasına ortada gezindiklerinin farkında değiller. Diğer insanlar düşünmez mi bizim neyimiz eksik diye. Bu aslında sosyolojik problemleri de beraberinde getiriyor. Eşitlik bozulduğu zaman kavgalar, çekememezlikler daha da artabilir. Pahalı bir ürünü olan bunu rahat kullanamayabilir. Çünkü pahalı ürünü alamayan kişiler bundan şikayet edebilirler ve bunun sorumlusu olarak pahalı ürünleri alanları gösterebilirler. Yani toplumdaki eşitlik dengesi bozulmakta ve insanlar yurt dışı telefonları satın alarak bir nevi kendi içlerinde bu eşitliği sağlamaya çalışmaktalar. Yurt dışı telefon kullanılması devlet tarafından bir problem olarak görünse de bir taraftan da toplumsal problemlerin önüne geçebilmekte bu durum. Neyse, bunların uzmanları var ve araştırıyorlar zaten diyelim. Bu konuda ben çok satan ve günümüzde üst seviye olarak tercih edilen Bazı markaların bazı modellerine de değinmek istiyorum. Samsung tarafında bu yazılım durumları s23 Ultra ve S24 Ultra modellerine olabilmekte. S24 Ultra ve S23 Ultra'da piyasadaki bazı yazılımcılar server kaydı denilen bir olayla bu IMEI problemini bir şekilde aşmaktalar ve kullanıcıların zamanında para verip satın almış oldukları ve vergisini ödedikleri ama bozulmuş olan telefonlarındaki IMEI numaralarını yeni aldıkları yurt dışı telefonlara kaydırmaktalar. Bu durumun artı ve eksileri birçok açıdan ele alınabilir tabii ki. Ancak bunu yapan vatandaşlar aslında vergi ödemekten kaçınan kişiler değiller. Zaten vergiyi bir şekilde ödemekteler ve daha fazlasını ödeyebilecek güçleri olmadığını düşündükleri için böyle bir yolu seçmekteler ve cihazlarında meydana gelebilecek sorunlara, ilaveten meydana gelebilecek güvenlik açıklarına rağmen bu yolu tercih etmekteler. Apple'ın cihazları donanımsal olarak bu tür değişikliklere izin vermemekte. Çünkü Apple cihazlarda şöyle bir problem de var. Apple firması istiyor ki kendisinin dışında hiçbir işlem yapılmasın. Yani cihazları ben satıyorum ama bunlar yine benim tek elimde diyor. Siz bunları kafanıza göre kullanamazsınız. Bu cihazı para verip aldınız ama bunun sahibi siz değilsiniz. Sahibi benim diyor. Ben dilediğim zaman kapatırım. Pili değişecekse ben karar veririm buna. Benim servisimde değişmesi gerekiyor. Hatta bir telefonumun pilini söküp de diğer telefonuma bile takamazsınız. Bir telefonumun ekranını söküp de diğer telefonuma takamazsınız. Bunlara sadece ben karar veririm diyor Apple. Ama insanlık nedense bu kölelik sistemini de benimsemiş durumda ve Apple'lar en çok satan telefonlardan bir tanesi. Xiaomi markasını ele aldığımızda ise Xiaomi markası insanların bu telefonlarının yazılımıyla oynayıp durmasından bir şekilde rahatsız olmaya başlamış olsa gerek ki, çünkü bunun uç noktası cihazı karalamaya kadar gidebilmekte. İnsanlar cihazın yazılımıyla uğraşıyorlar, değiştiriyorlar. Fakat diyorlar ki sonra da cihaz donuyor. Cihazda çekim problemi var. E kardeşim, bunu sen değiştirdin, sen oynadın. Fabrika böyle bir şey yapmamış ki. Sen bunu değiştirdiğin için bu problemi yaşamaktasın. Bir de markanın alt seviye ürünlerde ürettiğini düşünecek olursak bu problemler ciddi anlamda baş gösterebilmekte ve ucuzluğu olmasa neredeyse kimse tercih etmeyecek bir hale gelmekte marka. Bunu engellemek ve premium bir marka olmak için özellikle orta ve üst segment ürünlerinde cihazın içerisine yazılımına müdahale edilmesini engelleyen bazı parçalar yerleştirmiş ve bu IMEI problemini aşmak isteyen yazılımcılar öncelikle bu parçaları sökmekte ya da değiştirmekteler.
Yani cihazlara mekanik olarak hasar verilmekte aslında. Ben bu durumu hiç doğru bulmuyorum. Tüm bu nedenlerden ötürü Xiaomi markasının üst segment ürünlerini yurt dışı olarak çok da tavsiye etmiyorum. Evet, cihazlar çok güzel cihazlar. Fakat mekanik bir oynama yapılacaksa cihazda neden bu cihaz alınsın ki? Onun yerine Samsung S23 Ultra, S24 Ultra gibi modeller alınır. En azından olay sadece yazılımsal olarak çözülmüş olur ve cihaza mekanik bir hasar verilmez. Orta ve alt segment ürünlerde ise zaten yurt dışı alınmasını bile pek tavsiye etmiyorum. Sadece bu noktada Xiaomi 14T Pro gibi ürünler kafa karıştırabilmekte. Yurt içi faturalı alındığı zaman 40-42 bin lira olan cihaz yurt dışından getirildiği zaman 22 bin lira gibi fiyatlara düştüğü için gerekiyorsa bir cihaz yerine iki tane cihaz alıp biri kapanınca diğerine geçerek kullanım sağlanabilir. Aynı şeye neden daha fazla para verelim ki? Sonuçta biz bunu vergiden falan düşemiyoruz, öyle değil mi? Çünkü bir memurun ya da işçinin satın aldığı bir cihazı ödediği vergilerden düşmesi imkansız. Küçük esnaf için de durum bu şekilde. Çünkü zaten ne kazanıyorsun ki neyi vergiden düşeceksin? Büyük esnafın ise hiçbiri umrunda değil. Gidip en pahalısını da olsa alır, zaten vergiden düşer. Eğer ki yurt dışı bir telefon almak niyetindeyseniz satın almadan önce ya da yurt dışından bir yakınınıza sipariş etmeden önce bu cihazın kaydında nasıl bir problem yaşayabileceğinizi, kayıt yaptırabileceğinizi ya da yaptıramayacağınızı bir araştırmanızı öneririm. Tekrar ederek ve üstüne basarak şunu söylemek istiyorum ki yurt dışı telefonları kaçak olarak kullanmak ve özellikle IMEI numaralarını yazılımla değiştirmek yasal bir durum değil. Sizin elinizde eskiden vergisini ödeyip satın almış olduğunuz faturalı bir telefonunuz vardır. O bozulduğu için onun IMEI numarasını yeniye taşımak istiyorsunuzdur. Bunun yasallık durumunu da ben bilemem açıkçası. Bu konuda şöyle yapın ya da böyle yapın diyemiyorum o yüzden. Ama kimseye yasal çerçevelerin dışına çıkmasını önermiyorum. Kendi haklarına sahip oldukları IMEI numaralarını yeni yurt dışı cihazlarına kaydettirmek isteyenler, yani ona yazdırmak isteyenler için de şunu belirtmek istiyorum. Bu olayın yasal olup olmadığını bilmiyorum. Fakat yazılımsal olarak bu durum S23 Ultra modeline daha kolay yapılabilmekte. S24 Ultra modeline daha pahalıya yapıyorlar bunu. Server kaydı diyorlar bunun adına. Xiaomi modellerinin birçoğunda bunu yapabilmekte bu işi yapan kişiler. Duyduğum ve etrafımda kullananlardan gördüğüm kadarıyla. Giriş seviyesi cihazlarda ise Bu yapılabilmesine rağmen ben bunu kesinlikle önermiyorum. Çünkü hem yasal olup olmadığını bilmediğiniz bir duruma düşmenin hem de 3-5 bin lira için cihazınızın yazılımıyla oynayıp garanti dışı bırakmanın hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Bir de şunu eklemek istiyorum üzerine. Taksitle cep telefonu ya da banka kredisi aracılığıyla cep telefonu satın almak isteyenler ve bu konuda fikir soranlar olabilmekte. Bu durum maalesef ülkemizin belirlediği faiz politikasıyla doğru orantılı olarak işlemekte ve faiz ne kadar yüksekse sizin vadeli olarak satın almış olduğunuz bütün ürünlerde bu faiz oranından etkilenmektesiniz. Kimi firma bunu fiyata bindirir, kimisi işi banka kredisine paslar ve eline geçen paraya bakar. Kimi vatandaş taksitli nakit avans çeker, bununla satın alır. Kimi vatandaş ise gerek tek çekim gerek peşin olarak ürünü satın alır ki en karlısı bu grup. Buna ben karışamam. Herkes istediğini yapmakta özgür tabii ki. Benim bu ülkenin vatandaşı olarak ve bir insan olarak sizden tek ricam, ne alırsanız alın, ne yaparsanız yapın. Fakat ne kendinizi ne de ürünü satın aldığınız kişiyi zor duruma düşürmeden yapın bu işi. 3 kuruşluk menfaatler için insanların birbirini üzmesini doğru bulmuyorum ben. Ülkece hepimiz telefon kullanmasak ne olur? Bu bizim için değerlerimizden daha mı önemli bir durum sanki? Elbette hepimizin en iyisini kullanmaya hakkımız var ve en iyisine layığız. Bahsettiğim şey şunu alın bunu alın meselesi de değil. Sadece diyorum ki bir ürünü kullanabilmek için etrafınızdaki insanları üzmeyin. En önemlisi de kendinizi üzmeyin. Bugün ben bilişim işiyle uğraşmama, kamera kullanmama, telefonda birçok uygulama kullanmama rağmen 10.000 lira seviyesinde satın alabileceğim bir telefon benim her işimi görür, her şeye yeter. 500 metre ileriyi zoomlasa ne olur, zoomlamasa ne olur? Bunlar havacıva işler. Elbette ki isteriz ki en kaliteli kameraya sahip olsun. Fakat bununla bir anı en kaliteli bir şekilde çekmek mi önemlidir, yoksa orada bir anı yakalamak mı önemlidir? Bunu bir oturup düşürmek gerekir. Hepimizin evlerinde eski fotoğraflar vardır sanırım, bu kağıtlara basılanlar. Bugünkü 1 megapiksellik cep telefonlarıyla bile o fotoğraflardan daha kalitelileri çekilip baskı alınabilir. Ve bakın biz burada belki 50 yıllık mazilerimizi bu fotoğraflardan yad edebiliyoruz. 10 megapikselle değil de 200 megapikselle çekildiği zaman daha mı vefalı olacak insanlar geçmişteki anılarına karşı? İnsanlığı daha mı iyi bir yere taşıyacak 200 megapiksellik fotoğraflar çekebilmek? Bu konularda oturup bir düşünmenizi tavsiye ederim. Zaten anısal anlamda bir fotoğrafı ya da videoyu piksel piksel ayırmak değil, onu izlerken O şeyin duygularımıza ne kadar hitap ettiği önemlidir. Sanatsal çerçevede bunun karşılığı da budur zaten. Bu 200 megapiksel, 8K gibi teknik değerler daha çok teknik anlamda işe yarayan üretimsel faktörleri içeren durumlarda geçerlidir. Eğer ki siz zaten bununla üretim yapıyorsanız hiç durmayın, gidip en iyi modeli satın alın ve bunun parasını çıkarmaya çalışın. Bu videom umarım sizlere faydalı olabilmiştir ve sizleri konular hakkında aydınlatmıştır. Eğer faydalı olduysam videomu beğenip abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ihmal etmeyiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.